Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Yüce Allah Bakara suresinin 238. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ve kumu lillahi kanitin. Allah'ın huzurunda saygılı bir biçimde durun, kıyam edin. Bu ayeti kerimeye göre gücü yetebilen her Müslüman namazlarını ayakta kılmakla mükelleftir. Peki namazda ayakta dururken, yani kıyamda bulunurken elleri bağlamak farz mıdır? Hayır, elleri bağlamak farz değildir kardeşlerim. Alimlerin çoğunluğuna göre namazda elleri bağlamak sünnettir. İbn-i Rüşd bu görüşü Bidayetül Müçtehit'te alimlerin ekseriyetine nispet eder. Yine İbn-i Rüşd Bidayetül Müçtehit'te İmam Malik'ten şöyle bir görüş nakleder. İmam Malik'in görüşü de şu şekildedir. Farz namazlarda elleri bağlamak mekruhtur, sünnetlerde caizdir. İbn-i Rüşd aynı zamanda Malikidir, Maliki fakihidir. Bu görüşleri zikrettikten sonra kendi görüşünde söyler. İbn-i Rüşd'ün görüşü de şu şekildedir değerli kardeşlerim. Namazda elleri bağlamak, elleri salmaktan daha iyidir der İbn-i Rüşd. Yani bir Müslüman namaz kılarken ellerini bağlamazsa bu Müslüman için namaz olmaz, namazı batıldır denilemez. Nitekim İmam Malik'ten böyle bir görüş naklediliyor. Yani farz namazlarda elleri bağlamak mekruhtur, kerihtir görüşü naklediliyor. Bazı Malikilerde namazda ellerin bağlanmayacağı görüşündedirler. Malikiler arasında bu itilaflıdır. Nitekim İbn-i Rüşd de Maliki alimdir ve kendi görüşü nedir? Namazda elleri bağlamak, elleri salmaktan daha iyidir der İbn-i Rüşd. Yani bu yüzden dolayı kıymetli kardeşlerim, bir Müslüman namazda ellerini bağlamazsa namaz olmaz, namazı batıldır denilemez. Nitekim bazı Malikiler namazda ellerini bağlamazlar. Şiiler namazda ellerini bağlamazlar. Peki namazda eller nereye bağlanır? Nereye bağlamak sünnettir? Bu konu geniş bir konudur. Yani İslam fıkhı bu konuda geniştir. Hanefilerin tercih ettiği hadiste sünnet olanın göbek altına bağlamak olduğu geçmekte. İşte Şafiler göbek üstüne ellerini bağlıyorlar. Bazı alimler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namazda ellerini göğsü üzerine bağladığı hadisiyle amel ediyorlar. Bunu sahih görüyorlar. Diğerlerini sahih görmüyorlar. Diğer hadislerle amel etmiyorlar. Yani bu konu geniş bir konu kıymetli kardeşlerim. Yani Müslüman isterse ellerini göbeğinin altına bağlar ki benim tercih ettiğim görüş budur. Saygı bakımından daha iyidir. Çünkü elleri bağlamak bir saygı göstergesidir ve göbek altı bağlamak daha iyidir. Bazı Müslümanlar da, yani bir Müslüman da ellerini göbeğinin üstüne bağlayabilir. Yine Bir Müslüman isterse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledildiği için ve bazı alimler de sahih kabul ettiği için ellerini göğüs üzerine bağlayabilir. Burada önemli olan husus şudur kardeşlerim. Müslümanların birbirlerini bu konuda dışlamaması lazım. Yani bir Müslüman namazda ellerini göbeği altına bağlıyorsa, bu görüşle amel ediyorsa, bu hadisin sahih olduğunu düşünüyorsa, ellerini göğsü üzerine bağlayan kişiye sen sünnete uymuyorsun kesinlikle diyemez. Aynı şekilde ellerini göğsü üzerine bağlayan bir Müslüman da ellerini göbek altında bağlayan bir Müslümana sen Resulullah aleyhissalatu vesselamın sünnetine uymuyorsun diyemez. Velhamdülillahi Rabbil alemin.